Yepyeni bir seriden herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım keyif alacağınızı düşündüğümüz bir seri hazırladık. F bir yirmi ikide My Team modunda Tosba Racing pistlere çıkıyor ve sezonun ilk yarışı Bahreyn Grand Prix'si biliyorsunuz. Elemelerde pek de istediğimiz gibi sonuç alamadık. Zaten ee, bu kariyerle ilgili bölümler devam ettikçe daha detaylı bilgiler de vermeye çalışırım ben de. Sizin de sorularınız, merak ettikleriniz olursa bol bol yazınız. İşte gördüğünüz gibi Carlos Sainz ve Leclerc'le Ferrari ikilisi ee, elemelerde en tepeye oturdu. Pole aldılar. Grid'de çok avantajlılar. Biz neredeyiz? Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi biraz aşağılardayız biz. on dokuzuncu sırada ben ve takım arkadaşımız da aşağıda, birazcık daha aşağıda. Bakın nerede? En sonda. yirmi ikide. Tosba Racing olarak bu arada nasıl bir kariyer planlaması yaptık? Bir e, ondan da bahsedeyim kısaca. E, şimdi birden fazla seçenekler var. İşte rekabetçi modda e, ilerleyen bir takım kurmak istiyorum ya da daha gelişime açık, orta sıraları hedefleyen bir ekip gibi. E, biz baskıyı üzerimizde çok hissetmeyelim diye en alttan başlayalım dedik. Yani gelişime açık bir takım. Bu sezon biraz arabayı geliştirmeye çalışacağız. Pistleri tanıyacağız. Ee, çok rekabet içinde olmayabiliriz ama hiç sorun değil. Dediğim gibi rekabetten ziyade daha çok bizim için önemli olan nedir abi bu süreçte?
No more testing, no more practice.
Aracımızı iyi geliştirip önümüzdeki sezon biraz daha iddialı olmak.
This is the real deal, and it's make or break here at round one of this year's Formula One World Championship.
Bakalım neler yapacağız, neler olacak hep beraber göreceğiz. Eğer tabii bu e, yayını da, daha doğrusu bu videoyu da beğendiyseniz bol bol yorum yazarsanız, e, beğenirseniz, kanalımıza abone olursanız da destekleriniz bizim için önemli.
Formula One returns to the desert today on this exceptional three point three six mile circuit. fifteen corners provide plenty of overtaking opportunities, and it could be a strategic race, this one, with Sakhir notorious for eating up the rear tyres.
Biz de daha şevkle yeni içerikleri yüklemeye devam ederiz. Büyük bir hızla diyelim ve Bahreyn Grand Prix'si başlıyor işte.
Watch out for drivers managing their rubber at some point during the Grand Prix.
Grid sırasına şöyle bir bakacağız şimdi. Buralarda tanıtımları da geçmek istemedim.
So with the race not far away from starting, here's what today's grid rundown looks like.
Tatlı tatlı izleyelim dedim.
Charles Leclerc lines up on pole position, and Max Verstappen lines up alongside.
Ortalama videolar yirmi ile otuz dakika arası olur bu kariyerle ilgili. Onu da söyleyeyim. bir numarada Leclerc, iki numarada Verstappen bu arada.
Moving on to the rest of the grid, we have Hamilton, Perez, Carlos Sainz and Russell, Bottas, Fernando Alonso, Ocon and Kevin Magnussen, Gasly, Tsunoda, Mick Schumacher and Zhou, Vettel, Norris, Alex Albon and Cech.
Ben yanlış görmüşüm biraz önce, pardon. üç numara Hamilton, dört Perez, beş Sainz, altı Russell, Bottas, Alonso arka arkaya. dokuzda Ocon, Magnussen, Haas'tan on, Gasly on bir, Tsunoda on iki, Schumacher on üç, Çaylak Zhou on dört, Vettel abimiz ve Norris arka arkaya. Albon ve hemen arkasında on sekizinci sırada biz varız.
Ricciardo, they'll be starting further back after an earlier grid penalty.
Evet, Ricciardo arkamızda, Stroll arkamızda.
Stroll,
En arkada da Latifi'nin hemen arkasında da Tosba Racing'in diğer şoförü Oscar Piastri.
And Oscar Piastri. Which of these talented drivers will come out on top today?
Bakalım.
A new season then, a clean slate where anything
Dediğim gibi önceliğimiz tabii e, bir an önce puan alalım derdinden ziyade şöyle pistlere bir alışalım. Kendimizi yarış içerisinde kabul ettirelim. Derken formasyon lap, formasyon turu başlıyor. Hep beraber izliyoruz. Cem'den bir ani hızlı kalkış.
Okay, so let's go through all the gears if you can. We need to make sure the engagement is okay before the start.
<laughs> Allah'tan ceza yemedik.
We're gonna want to put some temperature into the tyres and brakes.
Bu süreçte ara ara sessizliklere bürünebilirim.
We need to keep the engine cool though, so don't go too high with the revs.
Biraz oyunun da içinde, yarışın içinde hissetmeniz için. Onun dışında tekrardan da formasyon turundayken şundan bahsedelim. Önerileriniz olursa bunları da açığız. Alternatif olarak Twitch'te zaten düzenli olarak spor yayınları, ara ara oyun yayınları yaptığımızda bilmeyenler varsa Twitch'e de bekleriz. Oradaki yayınlarımıza. Tekrardan da hatırlatalım. Destekleriniz bizim için gerçekten önemli arkadaşlar. Kanalın büyümesi adına. Evet, hemen gördüğünüz gibi önümüzde Albon abimiz var. Formasyon turundayız. Piste alışmaya çalışıyoruz ama bu araçla da ne kadar yapacağız ee, bakalım. Tahmin edersiniz ki yeni gelişmekte olan bir araç olduğu için de kullanması çok zor. Bir iki detay da vereyim, e, merak edenler varsa. Gamepad ile oynuyorum. Yani direksiyon setim yok. O yüzden de gamepad ile oynayanlar çok iyi bilir ki gerçekten kontrol çok zor.
No threat of rain for the time being.
F bir yirmi ikide özellikle.
Conditions look good.
Yani F birin bütün serisinde öyleydi ama direksiyonla oynamadığınız zaman işler iyice zorlaşıyor sizin için. Umarım ne diyelim? Umarım bir gün biz de direksiyon seti alacak ekonomik gücümüzü sağladığımız zaman direksiyonla oynarız ve e, işin daha çok keyfini çıkarırız. Son bölüme geliyoruz. Biraz sonra yarış başlayacak. Evet, son virajlara doğru geliyoruz. Heyecan dorukta. Bizim de ilk yarışımız. Takım olarak ilk yarışımız. Özellikle bunu da unutmayalım. Evet. Grid sıralamasına tekrardan giriyoruz. Evet, burada zamanlama, timing çok önemli. Nerede durdurursanız o kadar iyi bir kalkış sağlıyor size.
Okay, incredible parking there.
İşte mor
Nice one. That's gonna give you the
The edge if you can get good launch as the race starts.
Mor renkte durdurduk. Yani zamanlamamız mükemmel kısaca. Evet, ışıklar yanacak. Geliyor. Bahreyn Grand Prix'si bizim için sezonda ilk Grand Prix'si başlıyor. Kalkışta bakalım. Şöyle bir tereddüt etsek de iyi kalktığımızı düşünüyorum. Sağ taraftan, iç taraftan ilk viraja doğru ilerliyoruz. Gayet avantaj sağladık gibi. Evet. Gördüğünüz gibi on birinci sıralara kadar çıktık. Evet. Şu anda on dörtteyiz. Sanırım evet on dört on beş Vettel abimiz geçti bizi. Şu an için on beşinci sırada yerimizi sağlama aldık gibi görünüyor. Şu kaotik süreci geçersek daha sağlıklı olacak. Bakalım. on yediye kadar geriledik tabii. Birazcık tedirgin kullanmamızın verdiği handikap bu arada az kaldı. Albon'u öldürüyorduk herhalde. Albon'du. Latifi miydi, Albon muydu göremedim ama sanırım Albon. Evet, bu arada Vettel'e hafiften bir sürtünce inceleme başlatıldı hakkımızda. Umarım bir ceza çıkmaz. Tekrardan on dördü aldık.
That start was okay. Now stay alert for threats around you.
Fena gitmiyoruz diyebiliriz. İlk turdan görüntüler sizlerle. Yani on sekizinci sıradan başlayıp on dörde kadar çıkmak bizim için şu an için bir çaylak için gayet güzel görünüyor. Hele ki aracın da birazcık sıkıntılı olduğunu düşünürsek. onuncu turdayız arkadaşlar. bir iki sıra kaybettik. on yedinci sıraya kadar geriledik. Gördüğünüz gibi arkamızda Stroll var. Hemen dibimizde diyebiliriz. Önümüzde Norris, Albon.
Okay, be careful. We think you're gonna start losing some tyre grip any time now.
Ekip arkadaşımız biraz geride.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
Evet, muhtemelen de bir iki tura kadar da e, pit yolu açılacak bize, bakalım. Merakla bekliyoruz. Norris'le aradaki farkı çok açmak istemiyoruz. Yakalamak istiyoruz ama işimiz pek kolay değil. Tabii risk aldıkça da işte böyle hafif pistten taşmalar da ya da ani frenlemeler hız kaybına neden olabiliyor. Evet, en sevmediğimiz virajlardan biri. Bakın neler oluyor. Bakın neler oluyor. Bir anda iki sıra birden kaybettik. Bu bizi üzdü. Yani şu attığımız küçük spin maalesef e, sıralamada iki yer daha kaybettirdi bize.
Okay, slot in behind and try to keep up with them. There might be an opportunity to take the place back.
on dokuzuncu sıraya çıktık. Allah'tan çabuk topladık. Şimdi yakalamaya çalışacağız. Tabii önümüzde Ricciardo var. Tecrübeli bir pilot. Bakalım.
Ama yakalayalım derken de gördüğünüz gibi birazcık kontrolü, konsantrasyonu kaybettik. İkidir pistten çıkıyoruz. Bu da tabii bize ister istemez zaman kaybına neden oluyor. Onu da hatırlatayım. Evet, start düzlüğünden önceki son viraj. Biraz daha derli toplu girebilsek iyi olacak. on dördüncü turdayız arkadaşlar. Hemen önümüzde Mick Schumacher var. Mick Schumacher'le tekerleri çarpıştıracağız gibi görünüyor. Güzel bir it dalaşı izliyoruz. Peşindeyiz Mick. Bu arada iki sıra geçtik. on beşinci sıradayız. on dördüncülük için kovalıyoruz. Evet, işte Mick'le yakın temas. Mick'le gayet yakın temastayız. Harika girdik. Avantajı aldık ve Mick Schumacher'in önüne geçtik. on dördüncü sırada yolumuza devam ediyoruz. D R S de açıldı. Gayet güzel. Gasly, seni de yakalayabilir miyiz acaba? Acaba seni de yakalayabilir miyiz? Ki bir saniye altında aramızdaki fark. Kovalamaya devam. İyi bir dönüşle start düzlüğünde yakalar mıyız derken Gasly iyi gazladı. Zaten Gasly'yi de kovalamak bir yana gördüğünüz gibi pit zamanı. Timing çok önemli arkadaşlar burada. Bakın şimdi bir kutucuk gelecek.
Oscar is into the pit lane.
Doğru zamanda basarsak iyi bir pit yaparız.
Oscar in the pits.
Bakalım. İşte mor. Harika bir pit. Gerçekten bizim için iyi. Tabi o sıra bizi geçenler var. yirmi ikinci sıradayız. Ee, şöyle diyebiliriz. Yarışın bu orta bölümleri çok e, rekabet içinde geçmedi. Biraz daha farklar açıldı. Önümüzdeki ve arkamızdakiyle. Arkamızda Piastri takım arkadaşımız bizi kovalıyor. on sekizinci sıradayız. Ama önümüzdeki Stroll bayağı yol almış durumda. dokuz on saniyelik bir fark var. Tabii bizim önceliğimiz her zaman dediğim gibi rekabetten ziyade kaza, yani D N F yap olmadan, kaza yapmadan yarışı sağ salim bitirebilmek öncelikli hedefim. Hedefimiz takım olarak, Tosba Racing olarak. Ama bunu yaparken de üç dört sıra kapabiliyorsak, hele ki bir puan falan alma durumu e, bizi havalara uçurur açık konuşmak gerekirse. Arkamızdan takip edenler var.
Ben bu takımdan umutluyum ama belki bu sezon çok e, iyi yerlere gelemeyebiliriz. Yani ortalar falan bizim için iddialı şu an ama bir sezon sonra e, takım biraz daha geliştiğinde, tecrübe kazandığında, araç daha iyi bir hale geldiğinde umarım getirebiliriz tabii.
Our gap to the car in front is ten point zero seconds. I've got information on Stroll. They seem to have an issue.
Araştırmalar sağlıklı olursa bakalım. Evet, yarışın yavaş yavaş sonlarına geliyoruz arkadaşlar bu arada. yirmi beşinci tur itibariyle hemen arkamızda bakın kim var. Şimdi gelecek. Hemen arkamızda, çok yakın bize. O kadar yakın ki işte. Piastri takım arkadaşımız. Ona yeri vereceğiz gibi görünüyor. O da içten çok güzel aldı ve avantajı sağladı. Hafif de bir temas var orada. Ama Allah'tan Tosba Racing kendi takım arkadaşlarını <laughs> birbirine e, yok etmesine izin vermedik. Öyle diyeyim kısaca. Piastri'yi kovalamaya devam ediyoruz ama çok da risk almayı tercih etmem. Neden? Çünkü takım arkadaşımızı da sabote etmek istemeyiz. Arkamızda Latifi var, Vettel var. Ee, yirmi ikinci sırada kimse yok. Nedeni çok basit. Mick Schumacher D N F oldu, bir kaza geçirdi. Gerçekten de çok garip e, gelmiyor. Gerçi son ben bu videoyu çekerken son haftaları düşündüğümüz zaman Mick puanlar almaya başladı. O anlamda Mick'ten memnunuz. Benim de sevdiğim ve gelecek gördüğüm bir pilot. Bu arada Latifi bizi start düzlüğü öncesinde geçti. Bakalım Latifi'den yerimizi alabileceğiz mi? Bakalım Latifi'den yerimizi alabileceğiz mi? İlk viraja doğru geliyoruz. Geliyoruz. Yerimizi aldık. Latifi'ye yerimizi kaptırmadık. Arkamızda tabii Latifi. O ayrı konu. Vettel abim sen nerelere düştün be, kurban olduğum ya. Benim güzel abim. Vettel'i böyle sonlarda görünce üzülüyorum isterseniz arkadaşlar. Piastri'yi kovalamaya devam. Latifi'den kaçmaya devam. Bakalım.
And that's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Evet. Gördüğünüz gibi yarışı bitirdik. Bence bizim için güzel bir sıralama ve günün pilotu seçildik. Bunu da unutmayın. Hemen hızlıca şöyle bir bahsedeyim. Ferrari, evet gördüğünüz gibi Charles Leclerc, Monakolu pilot, bir numaraya oturdu. Şimdi sıralamayı tekrardan göreceğiz zaten ekranda da. Tabii Ferrari takımını tebrik ediyoruz.
I think that smart tyre management on track and very smooth driving definitely assisted in their victory today.
Vers ikinci sırada Red Bull'dan. Pardon, üçüncü sırada. Şimdi şöyle bir bakacağız.
Championship. Well, after an incredible day of racing, who was your driver of the day, Ant?
Pardon bu arada. Vers ikinci, Perez üçüncü, Checo üçüncü sırayı almış.
I have to give it to Chen. They did a great job at getting the most out of their tyres without losing pace, something that's a very handy skill to have in modern-day Formula One.
Sainz dördüncü sırada, Russell hemen arkada. Hamilton bugün biraz gerilerde, on birde kalmış. Keyifli bir yarıştı. Bizim için de güzel bir deneyim oldu diyebiliriz kısaca.
It's time to see how things are shaping up in the Constructors' Championship.
Biz nerelerde bitirdik?
Ferrari take the lead at the top of the table.
Hemen şimdi tablo aşağı doğru gelince göreceğiz zaten.
Well, what an end to another fantastic weekend of racing. Thanks to everyone who joined us, and we'll see you for the next one.
Tecrübe kazanmamız açısından bu yarışlar bizim için çok önemli diye tekrardan belirtmek istiyorum arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi biz on dokuzuncu sıradayız. on dokuz muyuz? Evet, on dokuz. Hayırlısı diyelim, yani daha konuşmak için çok erken, onu da unutmayın. Yarışında şöyle start düzlüğündeki tekrarıyla ben size veda edeyim. İlk bölüm burada sona erecek arkadaşlar biraz sonra. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bu içeriğin devam etmesini istiyorsanız da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğen butonuna tıklayın. Abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi onun dışında yorumlarınız, önerileriniz bizim için önemli. Ne kadar çok kalabalıklaşırsak, ne kadar çok sizden yorum beğeni gelirse de biz o kadar şevkle yaparız bu işi ekip arkadaşlarımla beraber. Umarım keyifli olmuştur. Twitch'te aynı zamanda spor sohbet programlarımıza da bekleriz. Özellikle F bir yarışlarında beraber takip ediyoruz. Sporun birçok dalında programlarımız var. Bunları da unutmayın. Hepinizi tekrardan sevgiyle selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde, ikinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.